Arkadaşlar selamlar. HomekoWorld Legend sunucusundan yeni bir güne merhaba. Aga bugün öyle bir çıtır upgrade deneyeceğiz. <clears throat> Şöyle yirmi tane busumuzu alalım, hemen göstereceğim üstümdekileri. Aga Weapon Breaker deneyeceğim. Bir tane artı altı, üç tane artı beşim var. Artı dört Hyperraptor. Bir de üç var. Bir de Quest'i deneyeceğim aga. Bakalım. Bizim için önemli olan tabii ki bunun artı sekiz olması. Eğer olursa. Bir de Quest kalkanımız var. Biliyorsunuz Quest kalkanlara ben önem veriyorum. Şimdi ne alacaktım ben? Ha, B E S alacağım aga. Tıkla oğlum şuna. Bir tane B E S alayım. Şunu bir ilk önce artı bir yapayım. Şöyle. Bir tane artı bir yapayım. Hemen üçe salladık aga onu. Zaten artı üçe kadar yüzde yüz. Şöyle. Tamam. Sen bir artı üçte dur. Tamam mı? Şöyle. Şunları bir artı dört yapalım aga. Tamam, güzel, artı dört oldu. Şunu da artı beşe sallayalım. Çok iyi, artı beş oldu. Şunu da artı beşe sallayalım. Çok iyi. Bundan birisi yanacak şimdi. Hemen yerini değiştirdik. Çat salladık. Ne diyorsun? Artı altı oldu. Hemen aynı yerden tık attık aga. Artı altı oldu. Ya bunun artı yedisi güzel falan aslında. <laughs> De geçer mi bilmiyorum tabi. Şimdi Artı altı yaptık. Bir tane bundan atalım. Bunu böyle koyalım ya. Aynen. Weapon Breaker artı altı olur mu? Attık aga. Yandı. Tamam. Hemen şurada artı altıya geçiyor herhalde ya. Ne diyorsunuz? Tık. Yandı. Weapon Breaker'lar <laughs> niye geçmedi ya? Bir tanesi geçseydi. Şöyle artı altı olur mu? Tık. Çok iyi. İki tane artı altı. İki tane artı altı. Tamam, güzel gidiyoruz aga. Şimdi Heparaptor yedi istiyoruz. Eğer inşallah olursa. Bir şöyle bir yapalım ya. Millet yapıyor ya. Bir de biz yapalım aga. Hop. Çok iyi. Özür dilerim. Şuraya koyacağım. Olur mu? Yandı aga. Tamam. Weapon Breaker artı yedi atıyoruz. Bizde şans yok ya. Dur şunu bari atak biraz. O kadar item yok. Geçer herhalde. Tamam, artı beş. Çok iyi. Ulan artı altı olur mu be? Lütfen yanma. Lütfen. Yandı. İyi bir tane quest'imiz var Allah'tan. Dur. Ulan biz artı altıya bunu niye sallamadık şeyle ya, Trina'yla? Ulan quest'i de yaktık ha. Neyse dur.
Abi yedi olmuyor ya. Harbiden olmuyor yedi ya. Dur lan. Bu dayanmazsa. İnşallah. Kalkanı yaktık anasını satayım, D S alacağız şimdi. <laughs> Neyse. Bak gel yedi ol, seni bir de sekize sallayayım. Gel yedi ol lütfen, beni kırma. Olmadı ya. Vallahi olmadı. Şuna bak ya. Artı sekizi buymuş. Neyse aga, sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Bak bana. Hayır hayır bekle, sol geliyor, çık geri. Bekle. Bekle kanka, bekle bekle bekle. Geri çık az daha, çık bekle. Vuramaz oradan, bekle. Koş ortaya altmış. Vur. Gel geri sonra. Koş yetmiş yürü ortaya. Arkasına vur. Gel geri.
Yedi, yedi.
Ölmeyelim ben.
Biraz geç vurdu lan.
Arkasını bekledim kanka.
Evet, yedi yedi o yemedi.
İkiyi aldım, üçü de aldım.
Arkası da vardı ya.
Boş ver, aç, açlığın lüzumu yok. Vurdur git.
Bekle, bas M on ikini. Bekle. Koş ortaya yürü altmış sağına. En sağ koş. Vur. Gel geri sonra. Ananı sikeyim, ırka vurdum.
Oraya bir vursaydık oraya var ya.
Düştü mü? N P alamadım ya. Geç
Arkadaşlar itemleri yaktık. Yakmaya doyamadık. Biraz daha yakalım dedik. Ne var? Artı beş çitinler var. H P I var. S S var. Hellbreaker var. Tekrar yakacağız kanka. Yakmadan duramıyoruz.
Allah razı olsun Anvil amca da bazen veriyor, bazen vermiyor. İki tane bundan çektik. otuz tane buz çektik. altmış sekiz M. Kıtladık aga. Kendi paramızla. Şimdi şu, şu Hellbreaker'la şeye bir besi basalım. Şunu bir artı bir yapalım şimdilik. Tamam. Hellbreaker da artı bir aga. Hı. Şimdi bunu biraz artı beşe kadar süreceğiz. H P X iyi. Şu Trina'ya birisini artı sekize geçer diye umuyorum ya. Bir şey artı sekiz olur yani. Bugün. Allah'ın izniyle. Yanma kanka. Yanma yani. Tamam. Bu artı beş oldu. Şunu da bir artı üç yapalım. Çok iyi. Şunu da artı üç yapalım. Ya bunların birisi artı sekiz falan olsa şöyle altı yedi G B bir alsak rahatlayacağız, anladın mı? Yani bunları da bir an önce basıp pazara koymam lazım. Şimdi akademide item kasmak bir tık kolay olduğu için habire piyasası zayıflıyor yani. Ne kadar geç basarsan. Bir tane de artı beşimiz var. Çitinlerimiz de var. Çitinleri de deneyeceğiz. Şimdi S S kalkan da lazım. Yanma yani ya. Bak. Lazım ya, yanar. Lazım olmasa o artı yediye kadar sürmüştüm ben onu burada. H B artı beş, H P X artı beş. Çitinler artı beş. Şimdi Evet, çitin tekini yaptık. Çitinleri yakmalı kullanacağım aga. Koyduk mu şunu? Artı altı. Bir dakika, Cankle. Sen yandın şu an. Tamam, çok iyi. Olursun değil mi artı altı? Sen bana da lazımsın. Tamam, çok iyi, artı altı oldu. Şimdi göğüslük artı altı. Tamam, göğüslüğü yaktık. Hellbreaker'ı sallayalım aga şöyle. Tamam, Hellbreaker artı altı oldu. üç tane artı altı, iki tane artı beş. Dıdıt, dıdıt. Bir tanesi Trina'sız artı yedi olmak zorunda. Şu üçünün var ya kanka. Bir tanesi artı yedi Trina'sız olmak zorunda. Mesela Hellbreaker'ın Trina'sız artı yedi olması lazım. Yandı. Yandı. Ya her zaman da bak şimdi bunu artı sekize sallayacağım. <laughs> Harbiden bunu artı sekize sallayacağım. Sinirlerim bozuldu. Neyse. Her zaman vermek zorunda değil Anvil bize. Canı sağ olsun.
Olan üç G B'mize beş G B'miz olsun. Bir dahaki sefere de verir diyoruz aga. <laughs>
Burada iç içe kaldı bekle. Karuslar çok kalabalık oldu bekle. Sola vuracağım bekle. Koş sola atmış. Devam et yürü. Vur. Gel geri sonra hepsi kafa gel geri. Sol vurdu. Onun en sol vurdu. Yapacak bir şey yok. Çekebiliyor musun beni?
Oğlum.
Tamam Priest burada altıya aldım. Çık geri sol buraya bak. Yeme oradan. Bekle burada iç içe kal bekle iç içe kal bekle bekle bekle. Bekle. Sola bekle bekle bekle. Bırak o malı. Bekle. Koş benimle sollu yürü şuraya. P R atmış. Sağ sana atmış vur. Gel geri sonra. Gel geri. Dön şimdi en sola koş yürü. En sola yetmiş vur. Gel geri sonra orada kafa. Gel geri çok güzelsiniz. Bekle bekle bekle.
Sil kanka sil.
Bas M on ikini. Çift geldi bekle. Önünü bekle. Geri çık geri çık geri çık bekle. Bekle. Önüne koş F beş vur. Kıpırdama sonra bekle burada. Bekle bekle bekle. Çiftle. Koş sola atmış. Davet okçulara yürü atmış. Yürü uzat. Vur. Arkasında sağlı koş ortaya atmış. Vur. Arada sikim vur. Yürü önüne yetmiş sollu. Vur.
Yemin ediyorum kastı benim bilgisayar tamamen gitti.
Ananı sikeyim, ne vuruyorsun be?
Oğlum ne vurduk ya.
Fena.
Çok kalabalığım ya.
Bekle. Bas M on iki. Bas M on iki. F R'ni de bas. Bekle. Koş yürü buradan. Devam et. Yürü iç içe koş aynen. Ortaya koş atmış. Vur. Gel geri sonra yürüyorlar öyle kanka. Gel geri. Koş şimdi yürü yetmiş sağlı. Ortaya birliğe yetmiş. En sağ mece vur. Gel geri sonra. Gel geri geri gel. sekizi alacağım ben ikiyi al.
Aldım.
Çık geri çık orta geliyor. Çık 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 çık. Ortaya dön Ferek beş. Vur. Gel geri kanka sonra gel geri.
Rest aldım.
Tamam. Kal burada iç içe bekle. İç içe kal bekle. altıyı da aldım bekle.
R B V aldım.
Sil kanka sil.
Bekle kanka. Sağlı gelsene benimle abi. Şurada kal bekle. En sağ geldi çık öldünüz. kırk kaldı da amına koyayım.
Güzel kaldırdı. Güzel kaldırdı.
He?
Güzel kaldırdı.